Parçaları birleştirmek ve yani Sivas Çifte Minareli'den bahsettik. Sivas'taki Çifte Minareli medrese Sivaslılar için bir buluşma mekanı, kafe olarak. Acaba yani Çifte Minareli medresenin avlusunda kahvesini yudumlayan vatandaş ne tasavvur ediyor orasıyla ilgili olarak?
Kutbuddin Şirazi'nin orada ders verdiğini
Orası neresi? Hocam işte Kutbuddin Şirazi'nin, yani belki de İslam, yani dünya küre ölçeğinde küre ölçeğinde matematik astronomiden bahsetmek hocamın yanında hicap ederim.
Peki Şirazi kimdir bu soruyu bilmekle de alakalı.
estağfurullah.
Yani matematik astronomi geleneğinin en önemli metinlerinden biri telif edildi orada.
Tabii tabii mod, iki tanesi. Modern öncesi dönemde tabii.
Şimdi nasıl ki bu böyleyse düşünce tarihimiz için de böyle. Ben İbn Sina'yı çalıştım. on senemi İbn Sina'ya verdim doktora tezim. İbn Sina bir pencere gibi çalıştım ama itiraf edeyim. Yani onu bir bütüne nispeti içerisinde idrak edecek yetkinlikte henüz değiliz. Bu teşebbüs bir yandan çevremizi saran ve gerçek anlamlarını idrak etmekten uzaklaşarak indirgediğimiz şehirlerin, havzaların, mimari yapıların, kurumların, bilginlerin, teorilerin bir bütüne nispetle nasıl gerçek anlamlarını keşfedeceğimiz noktasında bir adım olarak değerlendirilebilir. Bu sadece düşünce tarihi yazmak değil, düşünmeye başlamak anlamına gelir. Bu bir. İkincisi, İslam düşünce tarihi yazmanın iki sorundan bahsettim. Bir, İslam düşünce tarihiyle ilgili olmayan bir sorun, genel düşünce tarihi yazımı ile ilgili Avrupa merkezli perspektif. Biraz bu çalışmanın ortaya çıkışında bunun payı var. Bizim Üniversitesinde İslam felsefesi derslerine giriyorum ben. Bir derste, yani İslam felsefesi dersi zaten yani felsefe bölümü öğrencisine anlamlı hale getirmek için şunu dememiz lazım. Genel felsefe tarihinin anlamlı bir parçasıdır İslam felsefesi, tamam mı dememiz lazım. İkna olursa güzelce anlatacağız. Ama ikna etmek çok zor.
Neden hocam?
Şu nedenle Türkçe'de telif edilmiş herhangi bir felsefe tarihinin kitabı alın veya İngilizceden tercüme edilmiş, Almancadan tercüme edilmiş İslam felsefesi dediğimizde ne kastediyoruz? Yaklaşık bin yıllık bir dönem. Ona atfedilen, e, ayrılan yer iki üç sayfaysa heyecanlanıyoruz. Vay be, yani İslam felsefesine değinmişler. Yani bin sayfalık bir e, felsefe tarihi düşünün. İçerisinde bir kere İbni Heysem geçerse insaflıdır diyoruz bu.
Yani za- zaman, zaman çizelgesinde yoksunuz.
Yoksunuz.
Yani saatlerinizi Londra'ya göre ayarlıyorsanız, burnunuzun, burnunuzun yanındaki ülkeye Orta Doğu diyorsanız, o artık sizin bir bakışınız değil. Hani diyoruz ya hep, kendi semamıza bakmıyoruz.
Evet.
Biz başkalarının semasına bakarak, işte onun için kendi hikayemizi yazamıyoruz. Yani İbrahim Hoca'nın dediğin özeti bu.
Evet.
Şeyde de hocam bu
Niye yokuz? Yani ben bunu da yazdım hatta. Üniversite üçüncü sınıftayım. Milattan önce tabii biz artık çok, otuz yıl önceki hadise. Ee, bir felsefeye giriş kitabı var elimde. Türkçe. Ve bir Türk müellif yazdığını biliyorum. Çünkü çok okuduğumuz bir metindi. Tarih felsefesi bölümüne geldim. Burada Hegel'den alıntı yapıyor yazarımız. Doğulların tarihi yoktur, doğullar şöyledir, doğullar uyur, doğullar kalkar. Doğ... Şimdi dedim ki Allah Allah ya, bunun yazarı kimdi?
Bildiğimiz işte Doğu kökenli bir hocamızdı. Ee, Hegel'in ağzıyla konuşuyor. Hegel'in suçlamaları aslında onda tecessüm. Hegel haklı. Yani o hocamızı tanısa der ki ben haklıyım. <laughs> Peki bu hocamız hayatı boyunca ne yaptı?
Hegel'i doğrulamış hocam aslında yani işte.
Bu hocamız hayatı boyunca ne yaptı? Kendi tarihiyle alakalı bir cümle kurmadı. Bakın Türkiye'de öyle insanlar var ki, öyle insanlar var ki bedenleri burada.
Harika.
Ne hafızaları, ne ruhları. Hatta bakın ben şöyle ağır bir ifade kullanayım. Rüya bilinçsiz bir hadisedir değil mi? Rüyada bile Türkiye hakkında rüya göremezler. O kadar uzaklar. Bak rüya senin kontrolünde olan bir şey değil. Türkiye hakkında rüya bile göremez bunlar. Düşünmek, plan yapmak demiyorum.
Bilinç altından bile silmiş yani.
Bilinç tabii. Tabii. Bu yerellik yapmak anlamında değil. O tarafa verdiği değer kadar bu tarafa değer vermiyor. Bedeni burada adamın. Ama Edirne'den öteye çıksa da kimse ona değer vermez, onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'de üretilen düşüncenin,
Batı'ya dair düşüncenin
tabii bana bana mesela bir toplantıda dedi ki, hocam dedi işte falanca düşünür hakkında bir yazı yazdım ya da bir kitap yazdım, okudunuz, okur, baktınız mı? Niye seni okuyayım ki dedim ben. Yani Kant hakkında Türkiye'de yazılan bir yazıyı okuyabilmem için çok orijinal olması lazım. Ben senin efendilerin yazdıklarını okuyorum zaten. İngilizce öğrendik, işte şu bildiğimiz dillerden okuyoruz zaten. Ben niye tavşanın suyunu suyunu okuyayım ki? Senin bu metnin yurt dışında ne itibar görüyor? Hiçbir şey. Yani
bizzat Kant uzmanları tarafından
Alıntılama yani ya da bir kitap özeti gibi daha çok.
artı bakın burada hani sırf orayı eleştirmeyelim. Daha düne kadar İslam felsefesi çalışmalarımız da böyleydi. Tasvirdi. Biz ona katılarak, onu inşa ederek değil. Bakın ben e, kulaklarını çınlatayım.
hala bir ölçüye kadar öyle, evet.
Çok sevgili hocam Teoman Duralı anlatmıştı bize. Bir hocamız öyle mi?
İnşallah haftaya bizimle beraber hocam.
Öyle mi?
Yani o hocamız
Maşallah.
Teoman da buradan
Allah sıhhat versin, uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin. Fransa'ya bir hocamız gitmiş Türkiye'den. Çok iyi bir felsefecidir. Rahmetli oldu. Descartes dersi vermiş. Geldiğinde şikayet etmişti. Ya hiç kimse dersimi almadı. Dört kişi dersimi aldı ya. Tam Teoman Bey yerli bir insan olunca demiş ki hocam ne dersi verdiniz? Descartes dersi verdim demiş. Fransa'da. Fransızlara. Peki dört ders, dört öğrenciniz hangi ülkelerinde? Hepsi Türk'tü demiş.
Şeyi anlatsanız hocam, İstanbul felsefeye gelip bir şey dinlemek isteyen felsefeci.
Ama ama e, hocamız Teoman Hoca gittiği zaman, hoca biliyorsunuz biyoloji felsefecisidir. Evrim teorisini çok iyi bilir. Onun felsefesini yapar. Koyduğu ders İslam felsefeci açısından, İslam düşüncesi açısından evrim teorisi. E, kırk kişi dersi alıyor, altmış kişi alıyor. Çünkü yeni bir şey öğrenmek istiyor. Kendi bildiği şeyi adama niye anlatıyorsun? Yani Türkiye'den alıyorsun bir arabeskçiyi, e, Beethoven e, şeyiyle, ezgisiyle şarkı söyletmek gibi bir şey oluyor bu. Anladın mı? Ha biz